Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Roblox'ta değiliz. <laughs> O şey aklımda kalmış. Bugün çok şirin bir oyundayız. Bakın böyle sevince gülücüğü doluyor. Tamam, dolduralım böyle. <gasps> Seni severim, tamam mı? Tatlış unicorn'u seçtim aslında arkadaşlar. Şu bak bak değil de şununla başlıyordu. Bakın bununla. Ama ben bunu seçtim. Bunu beleş aldık. Beleş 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 beleş. Tamam mı? Bir şey yaptık. Beleş beleş demeyin. Sesinin tatlılığı da bakar mısın? Tamam, ilkini doldurduk. üç yaşında şu anda kendisi. üç, üç yaşında, dört yaşına da girecek daha. Bir dakika, çarpıya basarsam. Annem uyuma, uykusu mu gelmiş sana yatırarak. Hı. Gözlerini açık, niye uyuyorsun? Hayır, bu uykusunu doldurmayacak bence ya. Bence bu, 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 bence bu uyku dolmayacak. Yemek bile alamıyoruz. Bakın şimdi. Aa, sekiz dondurma mı? Almaz mıyım? Birkaç tane alalım. sekiz dondurmaya bir fiyat. Hiç şeker veremem arkadaşlar. Çünkü şekerim... Aa, çok az kaldı. Sonunda arkadaşlar işte hata yapıyoruz böyle. Ye. Yemeğini dolduralım seni. Daha on bir tane var, merak etme. Ye kuzum ye. Diye uyuyorum. Yeter yeter, bitirdin. Bu da doldu. Evet. Şimdi bunda ne yapabiliriz? Dans et. Go to the bedroom diyor. Oyun oynayalım. <laughs> Çok güzel oyunlar görüyorum ben. Ben şu taco'yu seçiyorum. Taco. Güzel gözüküyor. Şimdi nasıl yapacağız? Aa! Hua! Zıpla, taco zıplatma. Hua! Ee, bu gitti. Şey bu nasıl? Şey, iki tane taco. Gitti. Takomuz kalmadı. Şey, bir dakika. Sonuncu hakkımız Gülfem, kullan. Şey. Tekrar. Ay! Ben üç şeker mi verdim? Kendi di. Aa, dur. Kendi. Ya bir dakika, korkuyorum. Hiç şekerim var zaten. Bunun da hepsini basket atacağız. Tamam mı? Basket atacağız hepsini.
Hop. Hayır. Neden? Beni deli etmeyin. Hadi basket top. Hayır. Bu sıfırıncı hakkımız hadi. Yok artık. Tamam. Bir dakika, bundan çıkıyorum ben. Yes dedim, çıktım. Kalp doldu mu? Kalbi nasıl dolduracağız? Dolmuş böyle ya. Tamam mı? Benim şey bir şey var. Çok mutluyum. Hadi devam edelim. Guluk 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 guluk. Sevmek istiyorum seni böyle. Hadi bunun oyununa şu dondurmayı seçmek istiyorum. Tap to start. Tap to start. Nasıl bir oyun be bu? Ee, bir dakika. Şey, <laughs> çikolata mı süreceğiz? Başla. Aa, önlemeye çalışacağım. Çok sevdim ben. Şöyle basıyorum, basıyorum böyle tatlış bir şeylere. Şöyle düşmesinler yere. Şunlara da basalım. Acaba ikili basamıyoruz, hayır. İyi gidiyoruz. Hayır, ikili basamıyoruz, unutmuşum. Arkadaş ikili basamıyoruz. Tekli basabiliyoruz. Hayır. Hayır ya, bir dakika, zorlaşmaya başladı oyun. İkili ikili geliyorlar. Hayır hayır hayır. Yere düşemezsiniz. Daha çok gençler, çok gençler. Hayır ya. Tamam. Gidin gidin gidin. Ee, ben bundan çıkıyorum. <laughs> Çok güzel. Çok güzel bir oyun. Çok şirin bir oyun. Bu da çok böyle tatlı bir oyun. Hayır. Kalbi de oldukça sıktık oyunumuz böyle bir oyun. Tatlı start. Anladım. Şimdi bunu böyle yaparsam yok oldu. Böyle hepsini yok etmeye çalışacağız sanırım. Şunu da indirelim. Şu küpler çok güzelmiş. Çok sevdim küpleri. Şu var. Hadi. Hadi hadi. Üç yıldızla aşabiliriz. Ben inanıyorum. Hadi bir hava. Aa, dur şu var doğru. Evet. Oo, iyi gittik. Hop şunda. Böyle bir çizgimiz oldu. No, nasıl bir yani ki değişik bir çizgi. Şimdi devam edelim. Mesela, mesela, mesela bir dakika bulamıyorum. Anladım. Düz çizgi. Hua. Oyunda biraz kastı. Neden, bir dakika şunu değiştirsem. Aa. <gasps> Böyle getireceğiz. Anladım. Şunları da değişelim. Acı biberciğim.
O zaman şimdi ben şöyle uhu. Çok sevdim oyunu ben. Siz de umarım sevmişsinizdir. Çok şirin bir oyun. Ve çok tatlı. Level üç olduk. Evet. Şu anda okeyiz. Mandalinalardan bir şey yaptık. Şimdi şöyle hop. Arkadaşlar şimdi iyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz. Tamam peki peki. İyi gidiyoruz. İyi gidiyoruz. Şöyle şöyle getirelim. Çizgimiz oluştu. Tamam şunu. Şu anlık iyi gidiyoruz. Şunu şöyle. Şunu şöyle ve yana kaydırınca bam bam bam. Şunu şöyle. Şunu şöyle. Şunu Allah. Aa, çok güzel oldu. Çok güzel kazandık. Şimdi bence kalp dolmuştur. Çünkü kazandık. Kalp dolmuş mu? Bir dakika. O değil mi? Demeyeceğim. <gasps> Minnacık mı kalmış? Hadi onda da ne oynayalım? Şu biftekleri oynayalım. Basket atalım. Bunu hiç kazanamadık. Kazanmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Hadi. Evet, gidiyorlar. Ne güzel bir oyunmuş. Hadi. Hayır düşme. Al. Tamam. Hayır ya, iki hakkımız var. Yok artık. Bakın ben böyle ıskalıyorum hep. Yani şu anda bu oyunda ilk kez oynuyorum. Zaten bu biftek oyununu. O yüzden hep böyle yere bir tane düşürsem bir tane daha düşüyorum ve bir tane daha düşüyor ve bir tane daha. Ve kaybediyorum en sonunda. Tamam. Bir dakika, kremamız artmış mı bakalım. yüz dört olmuş. Artık muradına erdin mi? Sevelim seni. Uyku. Uyu tamam sen. Orada üç şeker harcamışız. Uykuyu doldursak bakın şeker kazanacağız. Şurada geçiyoruz. Aa, krema kazanacağız. Böyle hediyeler hediyeler. Yaş yaş yaş. Yaş atladıkça yaş atladıkça. Uuu, hediyeler. Hediyeler hediyeler. Biz bence dondurma harcayarak arkadaşlar o uyurken o uyurken de bilirdik. Şöyle uyutalım birazcık daha, sen uyu. Ya şuradaki pastırma da dolaşıp duruyor ya. Ne kadar mutlu görüyor musunuz? Biraz şöyle bakalım. Hmm, sade olan. On şekere çok güzel. Ben bunu alırım valla. Bu süper kahraman da bu kadar güzel. Çok güzel. Şarjık yok. Görüyor musunuz şirinliğine? Gittikçe de fiyatlara bakıyorum artıyor. Aslında azıcık var. Birazcık da hayvanlara bakalım. Mesela şuna. Ördek var. Yo, yedi yüz elli elmasa.
Bir dakika, bu bin elmasa. Ay elmas diyorum, dondurma. Ay elli şekere dört bin dondurmamı. Ben dondurmalıkları yapabilirim oynadıkça tabii. Ama şey şekerlikleri hiç bilemiyorum. Şeker çok zor elde ediliyor bence yani. Bir dakika girdim. Bakın. Hop hop. Dur yemeği doldurmamışız arkadaşlar. Am. Aferin. Çok tatlı oldun. Hadi. Ben burada ışığımı kapatıyorum ve görüşmek üzere diyorum. Şunu şöyle yapıp ee, bir dakika yapamıyordum. Hua. Onu görmek fazla istemiyorum. Arkadaşlar beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Neredeyse gidiyorum var. Ya sesim böyle biraz kötü geliyor biliyorum. Ve ben tabletten oynuyorum. Ve görüşürüz.